Konya Ilgın Çavuşçugöl mahallesine bağlı Çavuşçugöl'de bulunmaktayız. Ben çocukluktan başladım. seksen altıda biz ilk e, ıstakoz avlamayla başladık. Ondan sonra balık devam. Bu zamana kadar geldik. Eskiden gölümüz e, baraj duvarları var. Bir Çavuş tarafında var, bir Ilgın tarafında var. Çoğu zaman eskiden yağışların da bol olması sebebiyle buradan taşmaya gelirdi bu sular. E, Atlantı tarafına giden bir şeyimiz var, kapağımız var. Yani sulama amaçlı yapılan. Kışın oradan su bırakılırdı taşma şeyini önlemek için. Ama e, daha sonralar yağışın ve artı sulamanın bilinçsiz sulama yüzünden gölümüz bu vaziyete geldi. Geçen sene değil de ondan bir yıl önce bundan daha biraz daha şeydi ama daha zamanı var. Daha bu su gidecek yani. Tekneler gide gele gide gele otu tabi pervanelerimizin kesinden dolayı bu şekilde yolak oluş, oluşuyor. Aç tutmazsan e, gidemezsin. Şu otun içine girdiğin zaman mümkün değil, kayık gitmez. Kayıklarımızın olduğu yerde su var ama bu su aslında bu otun yükseltisinden kaynaklanıyor. Buraya kadar geliyor. Eğer ki bu ot olmasın, şu içeride bir kayık daha var. Belki de bu su teoriye varır. Yani bu otun ağırlığı suyu yükseltiyor. Anlatabildim mi? En büyük zorluğumuz o oluyor bizim. Balık da tutamıyoruz otun yüzünden. Ee, balık e, doladığı zaman ota dolayıyor. Bu gelişte malzemeyi de koparıyor. E, balık da alamıyoruz otun yüzünden. İnsanoğlu ümitsiz yaşayamaz. İlla ki bir ümit yani. Ümit dünyası. E, çoğu avcımız var mesela. Ben de aynıyım ama şimdi bu sene pek şey yapmadım ama e, göl sezon açık olduğu sürece bir gün gelmese ikinci gün mutlaka gelirim.